Ben konuşmayı sevmiyorum.
Tokat'a kadın eli değmesi önemli. Çünkü kadınların biliyorsunuz hassasiyeti, ilgisi, alakası, bir de yaşadığı şehrin temizliği de çok önemli. Malum personel sayımız çok yeterli değildi. Yavaş yavaş personel sayımızı arttırıyoruz. 15 tane kadın temizlik elemanı istihdam ettik. Sokaklarda özellikle ana caddelerde olmasını özellikle arzu ettim. Bu bizim için önemli. Ha, bu bir ilk değil ama Tokat'ımız için bir ilk olabilir. Özellikle sokakta temizlik noktasında çalışan personelimize ben de çok özen gösteriyorum. Hatta kılığından, kıyafetinden, davranışından ve üsluplarından ve özellikle temizliklerinden de bizzati ben kendim de denetimlerimi yaparak devam ediyorum bu süreçte. Bence Tokat için hayırlı oldu, güzel oldu. İyi bir başlangıç oldu Tokat için de. Tokat'a bir kadın elinin değmesinde bir hayır vardır.
Çok mutluyuz. İnşallah Tokat'ı daha da tertemiz yapacağız kadınlar olarak. Kadınlara da bu şansı tanıdıkları için, istihdam verdikleri için çok çok teşekkür ederiz Belediye Başkanımız Kemal Yazıcıoğlu Bey'e. Yani inşallah daha da çok kadınlarımızı bu konuda katılım sağlarlar.